Merhaba değerli öğrencilerim. Bir uzaktan eğitimle daha karşınızdayız. Türkiye ekonomik faaliyetlerine devam ediyoruz. Türkiye'de ekonomik faaliyetler içerisinde tarım, Türkiye'de hayvancılığı işlemiştik. Bugün ise Türkiye'de madencilik bir, bir sonraki dersimizde ise Türkiye'de madencilik iki konusuyla da Türkiye'de madencilik konusunu bitirmiş olacağız. Tabii madencilik içerisinde öğrenmemiz gereken kelimeler var arkadaşlar. Sorularda karşınıza çıkacaktır. Maden, yerin altında, yerin derinliklerinde bulunan ekonomik değer taşıyan minerallere maden ya da cevher diyoruz. Ekonomik değer olacak. Rezerv ise arkadaşlar maden yatağında bulunan henüz işlenmemiş toplam maden miktarına rezerv denir. Yani rezerv miktardır arkadaşlar. Diyeceğiz ki burada bu maden rezervi fazla. Yani bu madenin miktarı fazla anlamı taşıyacaktır. Tuenan ise değerli öğrencilerim maden yatağından çıkarılan taş ve toprakla birlikte karışık olan maden miktarı. Taş ve toprakla karışık halde. Tenör ise maden yatağından çıkarılan mineral maddenin taş ve topraktan ayrıldıktan sonraki net miktar. Tenör, net. Tenöre kalitede diyebiliriz arkadaşlar. Mesela diyeceğiz ki bu madenin tenör oranı yüksek. Kaliteli bir maden anlamına geliyor. Tenör kalite olarak da adlandırabiliriz. Şimdi geldik. Bir yerde maden var. Hemen orayı işletmeye açmalı mıyız? Ya da yerin altındaki her madeni dışarı çıkarmalı mıyız? Cevap tabii ki hayır arkadaşlar. Bir madenin işletilmeye açılabilmesi için bir, maden yatağı uzun yıllar çıkartılmaya uygun mu? beş ayda bitecek. beş aylık bir çıkarım alanında yer alıyor. O zaman çıkartmama gerek yok. Maden içerisindeki tenör yani kalite oranı yüksek mi? Yüksekse çıkaracağım. Düşük olan bir madeni çıkarmanın anlamı yok. Elimde kalır. Boş boşuna masraf yapmış olurum. Yatak büyüklüğü yani rezervi yani miktarı yeterli mi? Bir ayda bitecek miktarı var. O zaman çıkartmanın anlamı yok. Çünkü oraya büyük bir tesis kuracağım. Paralar harcayacağım. Değmeli. Kullanım alanı yaygın olmalı. Ulaşım yollarına yakın olmalı. İşletilmesi kolay olmalı. Kar getirmeli. Yani ekonomik değeri yüksek olmalı. Sattığımda para kazanmalıyım. Ülkeme ekonomisine katkıda bulunması gerekiyor. Bulunmayacaksa çıkartmamın bir anlamı yok. Yine sanayiyi de ham madde olarak kullanılabilmeli. Sanayide kullanamayacaksam çıkartmamın bir anlamı yok. Demek ki bir madenin işletilmeye açılması için gerekli şartlar var. Her yerin altındaki madeni dışarı çıkarmak zorunda değiliz. Burayı defterinizde olduğu gibi geçirdik arkadaşlar. Karşınıza soru olarak gelebilir. Şimdi geldik önemli bir noktaya da arkadaşlar.
Ülkemiz yaklaşık otuz çeşit maden türü ile dünyanın yeraltı kaynakları bakımından, maden bakımından dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer alır. Sebep Türkiye'nin jeolojik yapısının karışık olmasıyla arkadaşlar. Hatırlayın, Türkiye üçüncü zamanda oluşmaya başlıyor, dördüncü zamanda oluşmaya devam ediyor, kısmen oluşumunu tamamlıyor. Tamamen yeraltı kaynakları o ülkenin jeolojik yapısı ile ilgilidir. Not al, önemli. Jeolojik yapısı ile ilgilidir. Bu yüzden Türkiye dünyanın yeraltı kaynakları bakımından zengin ülkeler arasında yer alıyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında kurulan, buraya da yazdım arkadaşlar görüyorsunuz, Etibank ile Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü kurulmuş ve Türkiye'de maden arama, çıkartma tamamen M T A dediğimiz Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü Türkiye'de maden arar, bulur, çıkarır. Senin tapulu arazin bile olsa o arazide demir madeni varsa o devletindir. Toprağın altı devletin, üstü senin. Tapulu arazin bile olsa. Burası önemliydi. Geldik ikinci önemli yere arkadaşlar. Lütfen not al. Türkiye'de maden rezervi ve çeşitliliğinin en fazla olduğu bölgemiz çizdiğim bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu'da ise Yukarı Fırat bölümü, şu bölüm arkadaşlar özellikle ve Elazığ ili, E yazıyorum. Bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Türkiye'de maden rezervinin çeşitliliğinin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. Yukarı Fırat bölümü, Elazığ ili. Peki Ali Hocam neden Karadeniz değil de Doğu Anadolu? Volkanik dağların alanının fazla olması, volkanik arazilerin fazla olması. Çünkü volkanik arazilerde demir, bakır, kurşun, çinko ve benzeri maden çeşitliliği rezervi fazladır. Demek ki jeolojik yapı, volkanik arazi varlığının fazla olması, Türkiye'de maden denildi mi Doğu Anadolu, özellikle Elazığ ili aklınıza gelecek. Lütfen notlarınız arasına aldınız. Biz değerli öğrencilerim madenleri metalik madenler ve metal olmayan, metal dışı madenler olarak ikiye ayırdık. Bu şemayı olduğu gibi defterinize çizdiniz. Şimdi teker teker Türkiye'de madenlere bakalım hangi bölgelerde, illerde çıkarılıyor, hangi alanlarda kullanılıyor. Demirle başlıyoruz arkadaşlar. Demir çelik sanayisinin ham maddesi ve tüm metaller içerisinde en çok kullanılandır arkadaşlar. O yüzden birinci sırada demirle başladık. En çok kullanılan. Düşük fiyatı, yüksek kalitesi, otomotiv gemi gövde yapımı, binaların yapısal bileşeni olarak kullanılması demirin kullanım alanını arttırıyor ve dünyanın dört bir yanından demir madeninin hareketliliğini görebiliyoruz.
Demirin toprak altındaki fotoğrafını gördük. Geldik şimdi arkadaşlar, Türkiye'de demir madeni nerelerde çıkarılır ve nerede işlenilir? Bu çok önemli arkadaşlar. Nerede çıkarılır, nerede işlenilir? Her maden çıkarıldığı yerde işlenilmiyor. Bu da demirde var. Özellikle Sivas, Divri, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi işaretledim. Sivas, Divri, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi. Burası bizim için çok önemli arkadaşlar. En büyük rezerv burada. Dolayısıyla bunun dışında İzmir'de Torbalı, yine Adana çevresi, Kahramanmaraş çevresi, buralar demir madeninin çıkarıldığı yerler. Ama birinci sırada bir daha tekrarlıyorum. Sivas, Divri, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi. Buralar demir madeninin çıkarıldığı önemli yerler. Ancak değerli öğrencilerim, demir çok sert bir madendir. Şurada fotoğrafına da bakarız. Sert bir maden olduğu için bunu bu şekilde işleyemesin. Isıtman lazım. Çok yüksek ısılı fırınlarda ısıtman lazım. Bu yüzden demir işlenilirken, fabrikası kurulurken çıkarıldığı yerde değil, ham maddeye yakın değil. Nerede Ali Hocam? Enerji kaynağına yakın yerde. Enerji kaynağı kim? Taş kömürü arkadaşlar. Yandığında yüksek ısı verir. Kalorisi yüksek olduğu için. Bu yüzden demir işlenilirken ham maddeye yakın değil, enerji kaynağı taş kömürüne yakın olarak işlenilir. Türkiye'deki önemli demir çelik fabrikalarının olduğu yerler arkadaşlar. Zonguldak, Karabük, Kırıkkale ve Hatay İskenderun. Bir daha tekrarlıyorum. Zonguldak, Karabük, Kırıkkale ve Hatay İskenderun Türkiye'nin önemli demir çelik fabrikalarının olduğu yerlerdir. Çünkü Zonguldak'ta, Karabük'te taş kömürü var. Enerji kaynağına yakınlık var. Peki Ali Hocam, Hatay İskenderun'da ne var? Liman var. Ulaşım özelliği var. Bakın bir daha tekrarlıyorum. Buradan bir soru tarzı daha çıktı. Zonguldak, Karabük'te demir çelik fabrikasının olması enerji kaynağı taş kömürüne yakınlık. Ama Hatay İskenderun'da ulaşım değerli öğrencilerim. Ve Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası Karabük Demir Çelik Fabrikası'dır. Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası Karabük'te kurulmuştur. Notlarınız arasına alınız. Türkiye demir madeni bakımından zengin bir ülkedir. Dışarıda ihraç ettiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Dışarıda satıyoruz. Zengin durumdayız. Dışarıda satıyoruz. Önemli bir nottu. Geldik arkadaşlar bakır madenine. Altından sonra en iyi iletken.
Bu yüzden elektrik santrallerinde, kablo yapımında, elektrik, elektronik, kaynak işleri, kimya, kuyumculuk, boya, süs eşyası gibi birçok alanda bakırın kullanıldığını söyleyebiliriz. Çok eski çağlardan beri kullanılıyor çünkü yumuşak, elinle bile şekil verebiliyorsun. Demirde öyle değildi. Bakırda elinle bile şekil verebiliyorsun. Eskiden arkadaşlar çatallar, bıçaklar, kaplar, tabaklar bakırdandı. O yüzden çok eski kullanım alanı, çok eski çağlardan beri kullanıldığını bakırın söyleyebiliriz. Peki bakır madeni nerelerde en fazla? Bakır madeni arkadaşlar yarıdan fazlası Karadeniz. Rezerv olarak yarıdan fazlası Karadeniz. Ar- Karadeniz'de neresi? Artvin, Murgul, Rize, Çayeli ve Kastamonu, Küre. Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani. Arkadaşlar il ve ilçe isimleri çok önemli. Bazen il olarak bazen ilçe olarak soruyor. İki ismi de bilmek zorundayız. İli de ilçeyi de. Bir daha tekrarlıyorum. Artvin, Murgul, Rize, Çayeli, Kastamonu, Küre, Elazığ, Maden ve Diyarbakır'ın Ergani ilçeleri Türkiye'de bakır madeninin çıkarıldığı önemli rezervin olduğu yerler. Buralar çıkarıldığı yerler. İşlenildiği yer ise arkadaşlar dikkat. Komşumuz Samsun, en büyük bakır tesisimiz buradadır. Sebep Ali Hocam ulaşım. Samsun'a hem liman deniz yoluyla hem de demir yoluyla ulaşabilirsin. Ulaşım faaliyetinden dolayı Türkiye'nin en büyük bakır tesisi Samsun'da. Ve Elazığ'da da bakır tesisi var. Elazığ'da bakır tesisinin olması ham maddeye yakınlık. Ama Samsun'da olması ulaşım. Bakın sorularda bu şekilde soracaktır. Lütfen dikkat ediniz. Geldik krom arkadaşlar. Kromun en önemli özelliğiyle başlayacağım. Paslanmaz oluşu arkadaşlar. Krom paslanmaz. Paslanmaz oluşu çeliğe katılıyor. Bu yüzden krom demir çelik sanayisinde kullanılıyor. Paslanmaz özelliğine bağlı olarak. Bu yüzden mermi, denizaltı, gemi, uçak, top, silah, uçak, gemi, kimya endüstrisi gibi, boya endüstrisi gibi birçok alanda kullanılıyor. Ama krom denildiğinde arkadaşlar lütfen unutmayınız, paslanmaz. Özellikle erkeklerin ilgisini çekecek bir şey, araba jantları kromdandır. Paslanmaz. Böyle akılda kalıcı olsun. Peki nereler Ali Hocam bizim için krom denildi mi nerelere dikkat edeceğiz? Özellikle arkadaşlar Muğla'nın Fethiye ve Köyceğiz ilçeleri. Muğla'nın Fethiye ve Köyceğiz ilçeleri. Elazığ'ın Guleman ilçesi. Bakın bir daha tekrarlıyorum. İki yer işaretledim. Muğla'nın Fethiye, Köyceğiz ilçeleri, Elazığ'ın Guleman. Türkiye'nin en önemli krom yatakları burada. Ha, bunun dışında da var ama en önemlileri bunlar arkadaşlar.
Muğla Fethiye Köyceğiz ve Elazığ Guleman'da çıkarılan krom Antalya ve Elazığ ferrokrom tesislerinde işleniliyor. Antalya ve Elazığ'da işleniliyor krom. Bu da önemliydi değerli öğrencilerim. Türkiye krom rezervlerinin çıkarıldığı bölgeleri pasta grafiği olarak da baktığımızda arkadaşlar Elazığ, Guleman, Fethiye, Köyceğiz bizim için çok önemliydi. Bunun dışında Sivas, Mersin, Adana, Bursa gibi alanlarımızda da illerimizde de krom madeninin rezervinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Geldik bugünün son madeni arkadaşlar. Sonraki ders devam edeceğiz. Bor madeni. Şimdi cümleme dikkat edin. İlginizi çekecek bir cümleyle başlayacağım. Dünyada bizim borumuz öter. Hocam ne demek, ne alaka? Türkiye dünyadaki bor rezervinin yaklaşık yüzde yetmiş ikisine sahip. Yani dünyada bor madeninde birinci biziz arkadaşlar. Amerika'da da var, Rusya'da da var ama bizde yüzde yetmiş iki. Dünya birincisiyiz. Dünya birincisiyiz. Ve bor arkadaşlar tuza benziyor. Resimde de gördüğünüz gibi. Roket, jet yakıtları, enerji üretimi, cam, cam yünü, porselen, hijyen, temizlik ürünleri, fotoğrafçılık, çimento, ilaç, boya ve birçok daha alanda binin üzerinde kullanım alanı var arkadaşlar. Bor dezenfektanları da yapıldı koronavirüs salgınıyla birlikte. Temizlik ürünlerinde kullanılıyordu zaten. Daha da yayılmaya başladı. Ve bor madeni arkadaşlar özellikle kimyasal bir tepkimeye girerek enerji olarak da kullanılıyor. Bir gün bordan yapılan makinelerle birlikte bordan çalışan araçlar ve bor çok önemli bir noktaya gelecek. Size bir örnek vereceğim, akılda kalıcı olsun. Buradan oradan kalktık İstanbul'a gittik, geri geldik. Bir araba beş yüz altı yüz lira, altı yüz lira diyelim mazot yakar. altı yüz liralık borla İstanbul'a onun üzerinde gidip geliyorsun. Daha karlı, daha önemli arkadaşlar. Bu yüzden bor madeni bu kadar geniş kullanım alanı var. Peki nerede Ali hocam bu bor madeni? dört il arkadaşlar. Hemen şuraya dört yazıyorum. dört il. Bursa, Balıkesir, Kütahya, Eskişehir. Bu dört il dışında bor madeninin çıkarıldığı beşinci ilimiz yok. Ancak değerli öğrencilerim, bu dört il evet Balıkesir, Kütahya, Eskişehir, Bursa ama ilçeleri de var. Lütfen dikkat edin. Not alın. Balıkesir'in ok çekiyorum. Balıkesir'in Susurluk ve Bigadiç ilçeleri. İki ilçe. Kütahya'nın Emet ilçesi. E yazıyorum. Eskişehir'in Seyit Gazi ve Eskişehir'in Seyit Gazi ve Kırka ilçeleri. Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesi ve Kestelek ilçeleri. Yani dört il, yedi ilçe.
dört il, yedi ilçe Türkiye'de bor madeninin çıkarıldığı yerler arkadaşlar. Gün gelecek. İnşallah biz o günleri göreceğiz. Bu dört il dünyada adını çok duyuracak arkadaşlar. Bor madeninin bulunmasına bağlı olarak lütfen bu il ve ilçelerin isimlerini bilmek zorundayız. Sorularda, yazılılarda, üniversite sınavlarında mutlaka karşınıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü son konumuz maden olarak bordu. Bir sonraki dersimizde boksit, alüminyum madeni ile devam edeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.